Mutlaka yapmalı, atması gereken adımı mutlaka atmalıdır. Türkiye başta olmak üzere bölge ülkeleri mutlaka inisiyatif kullanmalıdır. Diplomasinin kapılarını sonuna kadar açmalıdır. Uluslararası bütün güçlere, kurumlara buradan çağrı yapıyoruz. Bir an önce Orta Doğu'daki bu yangını söndürmek, bu savaşı sonlandırmak için herkes üzerine düşen sorumluluğun gereğini hayata geçirmelidir. Evet, Orta Doğu'daki bu son dönem gerilim biliyorsunuz 7 Ekim 2023 yılında Gazze'ye yönelik saldırılarla başladı. Şu ana kadar 55 bine yakın Gazze'li, Filistinli hayatını kaybetti. Ve şu anda Gazze'de, Filistin'de insanlar aç, susuz, gıda bulamıyorlar, daha da vahimi ilaç bulamıyorlar. Ciddi bir soykırım ve insanlık dramı yaşanmakta Gazze'de. Bu yetmezmiş gibi şimdi savaşın boyutu genişlemekte. İran-İsrail savaşı adeta 3. Dünya Savaşı'nı tetikler nitelikte bir gelişmeye sahne olmaktadır. Bir an önce savaş durdurulmalıdır. Orta Doğu'daki halklar çok uzun yıllardır emperyalist güçlerin aslında bir sahası haline dönmüş olan Orta Doğu'da her türlü şiddete, her türlü baskıya, zulme, savaşa katlanmak zorunda kaldılar. Yoksulluk bir taraftan, açlık bir taraftan, göç bir taraftan, katledilme bir taraftan. Dolayısıyla etnik ve dini kimlikleri üzerinden toplumları ayrıştıran, savaştıran bu düzenek artık son bulmalıdır. İsrail devleti de, İran devleti de, bölgedeki bütün otoriter rejimlerde uzun süre boyunca Orta Doğu'yu adeta bir cehenneme çevirmeye devam ettiler. Çözüm demokratik toplumdadır. Çözüm topyekün barıştadır. Çözüm, evet iddialıyız, 27 Şubat'ta Türkiye ve dünya kamuoyuna açıklanan aslında deklarasyondadır, manifestodadır. Evet, Türkiye'deki sağlanacak olan Kürt barışının, Türkiye'de sağlanacak olan toplumsal barışın bölgeye etkilerinin olacağını uzun zamandır dile getirdik. Dedik ki Kürt meselesi demokratik bir çözüme kavuşursa, bu anlamda bir barış, kalıcı bir barış inşa edilebilirse bölge halklarının kurtuluşu da buradan geçer. Evet, Filistin halkının da bölgedeki tüm halkların da kurtuluşu buradan geçiyor. Yoksa İran rejimi gibi rejimlerden, İsrail rejimi gibi rejimlerden geçmiyor. Otoriter yayılmacı anlayışlardan geçmiyor. Türk dış politikası uzun süre bu yanlışta ısrar etti ve bu yanlışın sonunda işte bugün geldiğimiz noktada aslında bugün anlaşılıyor ki Türkiye için çok ciddi riskler büyümüş, birikmiş. Bu risklere karşı yegane gücümüz barıştır. Yegane gücümüz demokratik Türkiye'dir, demokratik toplum arayışıdır. O yüzden bu vesileyle bir kez daha Türkiye'ye de, Türkiye halklarına da çağrıda bulunuyoruz. Gelin bu demokratik toplum çağrısına, bu kalıcı barış mücadelesine destek verin. Bu sayede Suriye'de, Irak'ta ve tüm bölgede Üreteceğimiz, var edeceğimiz çözüm aslında Orta Doğu halklarının geleceğini de kurtaracaktır. Değerli basın emekçileri, bu anlamıyla evet üzerimize düşen sorumluluklar var, diplomasi alanında yapılacaklar var ama meclisin de yapması gerekenler var. Meclis biliyorsunuz torba yasaları içinde boğulmaya devam ediyor. İşte Perşembe günü yine Plan Bütçe Komisyonu'na yeni bir torba geliyor. Meclisin işi gücü bu torba yasalarla uğraşmak. Oysa meclis inisiyatif alma günlerini yaşıyor. Hangi konuda? Demokratik toplum ve barış konusunda. Evet, bugün 27 Şubat'ta bir açıklama geldi Sayın Öcalan'dan. 12 Mayıs'ta PKK kendini feshedeceğini, silahları bırakacağını açıkladı ama sonrasında hiçbir şey yok. Sonrasında atılması gereken adımların atılması için artık inisiyatif alma ve adım atma zamanıdır. Meclis Başkanı Sayın Numan Kurtulmuş bu konuda inisiyatif alacağını söyledi. Bekliyoruz. Bir an önce harekete geçmeli. Meclis bu meselenin çözümü konusunda bir komisyonu hayata geçirmeli. Bugün parlamentodaki partilerin neredeyse tamamı yakını bir komisyon çalışmasını olumlamaktadır. O zaman yapılması gereken bir araya gelmek ve bu meselenin çözümüne kendisini adres olarak gösterecek bir komisyonu hayata geçirmek öncelikli ödevimiz olmalıdır. Yoksa halkın yararlı olmayan, neye hizmet ettiği belli olmayan bu yasaları, bu torba yasaları meclisten geçirerek treni sallamaktan öteye gidemiyoruz. Oysa yapmamız gereken bu konuda adım atmaktır. Bu konuda atacağımız adım, bakın sadece Türkiye'de bir barışı inşa etmekle kalmayacak. Bugün İsrail'i kınayarak geçiştirdiğimiz gündemi de değiştirecek, belki de İsrail'i durduracaktır. Bu kadar iddialı bir şeyden bahsediyoruz. Çünkü Orta Doğu'da Türk ve Kürtlerin hayata getirecekleri bir demokratik toplum anlayışıyla barışın inşası bütün meselelerin çözümü için kritik öneme sahiptir. Bu konuda şimdi meclis artık adım atma aşamasındadır. O yüzden buradan bir kez daha Sayın Numan Kurtulmuş'a çağrı yapmak istiyorum. Bir an önce bu çalışmaları başlatması, bizleri davet etmesi, bu konuda istişareler, diyaloglar yoluyla herkesin içine sinecek, herkesin etkin ve verimli çalışacağı bir komisyonu var etmesi önceliğimiz olmalıdır. Bir de tabii meseleleri birbirine karıştırmamamız gerekiyor. Bu konuda çalışma yapacak olan komisyon kendisini bu konuda yetkinleştirmeli ve etkili bir çalışmayı ortaya koymalıdır. Yok anayasa çalışmasıymış, yok başka meselelermiş. Her şeyi birbirine karıştırıp hareketsiz hale gelmememiz lazım. Çünkü evet, anayasa çalışmaları da muhakkak yapılabilir, diğer çalışmalar da yapılabilir ama bu meseleye özgü bir çalışma için meclis komisyonu önemlidir. Bu siyasetin en önemli sorumluluğudur. Siyaset Bu konuda inisiyatif aldığında iki meseleyi birlikte harekete geçirmelidir. Bir, işin teknik boyutunu, bir, işin hukuki boyutunu. Her iki boyutu da harekete geçirip her iki boyutu da birbirini gören yerden, birlikte hareketini sağlayacak yerden konuya yaklaşmalıdır. Dolayısıyla mesele sadece teknik boyuta indirgenemez ya da sadece teknik boyutu ihmal ederek de yürütülemez. Dolayısıyla bazı insanların dile getirdiği gibi üstüne vazife olmadan sürekli siyasete ayar verenlere şuradan şu açıklamayı dile getirmek istiyorum. Mesele sadece teknik olsaydı o zaman siyasete ne hacet vardı? Çağırırdık teknokratları, her meseleyi onlar mühendislik hesabıyla çözerlerdi. Ama hayat öyle bir şey değil. Hayat siyasetle ilerler ve siyasetin alacağı inisiyatifle yol alır. Dolayısıyla meclise saygı göstermek gerekir, parlamenterlere saygı göstermek gerekir ve hatta hatta bugün bu meselede rol almış olan siyasetçilerin dile getirmiş olduğu şeylere saygı göstermek gerekir. Ayar vererek öyle meseleyi teknik meselelere indirgeyerek tabii ki yol almamız mümkün değil. Mesele siyasettedir. Mesele burada var olacak olan komisyonun yaratacağı konsensustadır ve tabii ki bir müzakere zemininde atılacak adımlardadır. Bakın değerli basın emekçileri, bayramdan önce bir yargı paketi hayata geçirdik. Keşke o yargı paketi, siyaset orada üzerine düşen sorumlulukla hareket etseydi, o yargı paketinde beklenenler karşılansaydı, bugün belki de düne göre çok daha ileri bir noktada olabilirdik. Fakat o yargı paketinden beklenenler karşılanmadı. Yargı paketi adeta ciddi bir hayal kırıklığı yarattı diyebilirim. O yargı paketinde beklenenler karşılanmadı ve sonucuna cezaevindeki insanlar katlanmaya devam ediyor. Özellikle hasta tutsaklar katlanmaya devam ediyor. İnfazı yakılan, keyfi bir şekilde infazı yakılanlar katlanmaya devam ediyor. Diğer taraftan yaratmış olduğu bu tahribatın dışında bir kere tabii ki bu özellikle barış süreci dediğimiz meseleye katkısı açısından da önemliydi bu yargı paketinin. O yüzden biz dedik ki geç kalınmadan bu hayal kırıklığını ortadan kaldıracak bir yargı paketini bir an önce hazırlayabilirsiniz. Bakın daha meclisin kapanmasına zaman var. Evet, inisiyatif alınabilir. Evet, bu konuda cesaretle adımlar atılabilir. Hani işin teknik meselesine dikkat çekiyorlar ya, keşke hukukçu olarak işin hukuki boyutuna da bu arkadaşlar dikkat çekebilse, bu konuda iktidara gerçek anlamda bir danışman gibi yol gösterebilseler. Çünkü beklenen budur. Hukuki düzenlemelerin yapılmasıdır, hukuki güvencenin sağlanmasıdır. Bu konuda atılacak adımlar da büyük öneme sahiptir.
Bakın birkaç tane insandan bahsedeceğim size. Cezaevindeki insanlardan durumun ne kadar vahim olduğunu anlamanız için. 30 yıldır cezaevinde olan Nihat Genç. Nihat Genç 30 yılını doldurmasına rağmen cezaevi Gözlem İdare Kurulu kendisine soruyor. Diyor ki pişman mısın? Neden pişman olacak? Kürt olduğundan mı? Kürt kimliğini savunduğu için cezaevinde yatıyor ve diyorlar ki pişman mısın? Bu kadar anlamsız, manasız sorularla insanları cezaevinde tutmanın yolunu arıyorlar. Ve sonra diyorlar ki iyi halden yararlanamaz. Niye? Niye söyleyeyim ben size. Çünkü 30 yıl önce de Nihat Genç Kürttü. 30 yıl sonra da Kürt ve yaşadığı sürece Kürt olmaya devam edecek. Buradan Gözlem İdare Kurulu'ndaki o aklını yitirmiş insanlara sesleniyorum. Siz insanları pişman mısın diye sorarak kimliğini değiştiremezsiniz. Mücadelesini değiştiremezsiniz. Bu keyfi uygulamalara son verin. Bir başka örnek. Mehmet Tahir Mete. Rahatsız, hastalığı var ve hastaneye götürülüyor. Ring aracında götürülüyor. Ring aracında götürülürken darp ediliyor. Evet, işkenceye maruz kalıyor. Bir kalp hastası. Ve bunun sonucunda da çok ciddi anlamda rahatsızlığı artıyor. Geliyor, kalp krizi geçiriyor, bir daha götürülüyor, bir daha götürülürken bir daha darp ediliyor. Bu akıl almaz bir işkence yöntemi. Ve dolayısıyla da bu tür vakaların sayısı her geçen gün artmakta. Biz burada toplumsal barıştan bahsediyoruz. Biz burada bu meselelerin çözümü için atılacak adımlardan bahsediyoruz. Cezaevindeki uygulamalara bakın. Cezaevi idarelerinin, Bolu cezaevinin, Karabük cezaevinin uygulamalarına bakın. Akıl almaz bir işkence yöntemi ve tüm hak ihlallerinin yaşandığı cezaevlerinin başında geliyor bunlar. Bu cezaevi müdürleri ne bakan dinliyorlar, ne Cumhurbaşkanı dinliyorlar, ne herhangi bir yetkiliyi dinliyorlar. Kendi başlarına buyruklar, orada adeta bir cezaevi değil, özel bir kamp yönetiyorlar. Ve her türlü işkenceyi yapma hakkını kendinde görüyorlar. Evet, değerli basın emekçileri, tabii savaşın, şiddetin sürdüğü her yerde İnsanların katlandığı şiddetin, yoksulluğun bir boyutu da ekonomi. Türkiye bunu çok iyi biliyor. Geride bıraktığımız 40 yıla dönüp baktığımızda çatışmalı dönem boyunca Türkiye ekonomisi çok ciddi sarsıntılar yaşadı ve dünyadaki en ciddi kırılgan ekonomilerden zaten birisi. Hala da öyle. Şimdi savaşın sonlanmasının yaratmış olduğu umutla ekonomide de iyileşmelerin geleceğini tabii ki insanlar bekliyorlar. Ama bekliyorlar, fakat bu beklentilerin hayata geçmesi epey zaman alacak. Öyle gözüküyor çünkü ekonomi yönetimine dönüp baktığımızda her şeyden önce ekonomi yönetimi içinde bulunduğumuz koşulların ciddiyetinin farkında değil. Dile getirdikleri şeyi dinlediğimizde, duyduğumuzda aslında şaşkınlığımız her geçen gün artıyor. Hazine ve Maliye Bakanı röportaj veriyor, diyor ki en zorunu geride bıraktık. Kendisi Londralı olduğu için ve Londra'daki o 160 metrekarelik konutundan dünyaya baktığı için zorun ne olduğu, kimler için geride bırakıldığını herhalde oradan değerlendiriliyor. Bu ülkenin emekçileri için, bu ülkenin çalışanları için, çiftçileri için, esnafı için zor geride falan kalmadı. Tam tersine her geçen gün yeni zorluklarla karşılaşıyorlar. Dolayısıyla açlık artıyor, yoksulluk artıyor, işsizlik artıyor. Burada yaşanan zulüm tam bir ekonomik şiddetin göstergesidir. Rakamlar ortada. Kur koruma mevduatın efendim tahribatını ortadan kaldırmışlar, bunu sonlandırmışlar. Sanki bunu biz getirdik. Sanki bunu DEM Parti getirdi ya da muhalefet getirdi. Bunu getiren sizin arkadaşınız. Siz getirdiniz. Bir şey denediniz, olmadı. Yerine Sayın Şimşek geldi, carry trade'i getirdi, o da olmadı. Dolayısıyla felaket felaketi beslemeye devam ediyor. Merkez Bankası'nın borcu 1,5 trilyonu geçmiş durumda. Tam bir zarar. Bu zararın içinde olan bir Merkez Bankası'nın bankacılık sistemini yönetmesi mümkün değil. Faiz oranları, kredili hesaplarına baktığımızda zaten geleceğe dair umut var, bir beklentiye girmemiz mümkün değil. Durum böyle olunca bunun bedelini halka ödetmeye devam ediyorlar. Bakın ara zam bekliyor herkes. Asgari ücretin durumu ortada. Asgari ücret 22.104 lira. Açlık sınırı 25.000 lira, yoksulluk sınırı 80.000 lirayı geçmiş. Biz her zaman şunu savunduk. Dedik ki bu ülkede asgari ücret yoksulluk sınırının yarısına eşit olmalıdır. En düşük emekli maaşı da buna eşit olmalıdır. Yani bugünkü rakamlarla 40 bin liradan bahsediyoruz. Şimdi ara zamdan bahsediyorlar. Ara zam olsa olsa %10 olacak. Bunun hesabını yapıyorlar. Bunun bile içinden çıkamıyorlar. Çünkü Hazine ve Maliye Bakanı ve Merkez Bankası Başkanı dezenflasyon programını başından sonuna kadar emekçilerin üzerinden yürütüyorlar.
Emeklilerin üzerinden yürütüyorlar, yoksul halkın üzerinden yürütüyorlar. Yani yoksul halkın üzerine zamlar, vergiler yoluyla onların gelirlerini aslında dilim varmıyor ama çalmak yoluyla bu programı yürütme peşindeler. Bakın nasıl çalıyorlar? TÜİK eliyle çalıyorlar. Ben buradan TÜİK Başkanı hakkında suç duyurusunda bulunuyorum. Kendisi suç işlemeye devam ediyor. Geride bıraktığımız 4 dönem boyunca sadece kamu emekçilerinden ve kamu emeklilerinden her 6 ayda bir 5 puan çaldı. Birikimli etkisi %25'tir. Yani Temmuz ayında sadece kamu emekçilerine ve emeklilerine minimum %30 zam yaparsanız bu ancak TÜİK Başkanı'nın bu uyguladığı yöntemi telafi edebilir. Üstüne zaten enflasyon farkı var. Üstüne zaten işte bu ekonomik programın tahribatı var. Bugün dönüp baktığımızda emeklilerin enflasyon farkı olarak verilecek fark %15 civarında gözüküyor ki 14 bin lira emekli maaşına %15 zam verseniz ne işe yarar? Neyi telafi edebilir? Açlık ve yoksulluk sınırının ne düzeyde olduğunu hepimiz biliyoruz. Sayın basın emekçileri, emekçilerin tabii ki bu soygun ve vurguna karşı yegane gücü örgütlü mücadeledir. Bu örgütlü mücadeleyle ancak emekçiler, emekliler bu baskıcı sömürü düzenine karşı mücadele edebilir. Bu konuda muhalefet partilerinin ortaklaştığı bir yasa teklifini bugün Meclis Başkanlığı'na sunacağız. Özellikle emekçilerin sendikal örgütlenme, çalışma ve ücret koşullarının iyileştirilmesi yönünde bir kanun teklifi bütün muhalefet partileri ortaklaştı. Buradan Meclis Başkanlığı'na çağrımızdır. Bunu ivedilikle meclis kapanmadan gündeme alınmasını buradan dile getiriyoruz. Çünkü Türkiye'nin en acil sorunlarından biri ekonomik krizdir ve bu krizin en büyük mağduru da emekçilerdir. Dolayısıyla sendikal hakları kısıtlayarak onların bu mücadelesi engelleyerek bu sömürü düzenini devam ettirmeye karşı bizlerin mücadelesi sürecektir. Teşekkür ediyorum. Sorunuz var mı?
Daha önceki haftalarda Sayın Ayşe Hanım ve Sayın Gülistan Koçyiğit'in bir açıklaması oldu İmralı'ya ziyaretlerle ilgili tüm siyasi partiler de ziyaret edebilir diye. Sizin de bir başvurunuz olmasını bekliyoruz ama yeniden bir DEM Parti heyeti olarak İmralı'ya bir başvuru şu an için var mı? Olursa ne zaman olur? Takriben bir takvim var mı?
Bizim bu konudaki tavrımız belli, temennilerimiz belli. Biz sürekli İmralı ile istişare içinde bulunabilmek adına Aslında ziyaretleri gerçekleştirmek istiyoruz ve hatta bu ziyaretleri dar bir heyetle değil, olabildiğince geniş bir çerçevede sürdürmek istiyoruz. Dolayısıyla bizim beklentimiz bu yönde, fakat ziyaret trafiğini belirleyen tabii ki iktidardır. Dolayısıyla devlettir. Kendilerinden ricamız artık bu geçmişin kısıtlarını kaldırmaları, bu ziyaretlerin etkin ve olabildiğince geniş kapsamda hayata geçmesinin sağlanmasıdır. Şu anda bekliyoruz.
Efendim, eş genel başkanlar başkanlığındaki bir dem heyetinin de Silivri'de Ekrem İmamoğlu ve Ahmet Özer başta olmak üzere bazı isimleri ziyaret edeceği belirtildi. Adalet Bakanlığı'na şu ana kadar bir başvuru yaptınız mı ya da ne zaman yapacaksınız?
Evet, başvuru yaptık. 19 Haziran Perşembe günü bu ziyaretin gerçekleşmesini istiyoruz. Eş başkanlarımız ve yerel yönetimlerden sorumlu genel başkan yardımcımız Silivri'de Sayın Ekrem İmamoğlu'nu, Sayın Ahmet Özer'i, Sayın Bekir Kaya'yı ve Sayın Can Atalay'ı, Sayın Halil Aksoy'u ziyaret edeceklerdir. Silivri'de tabii çok daha fazla sayıda maalesef siyasi mapus vardır. Vakit olsa hepsini ziyaret etmek isterlerdi ama maalesef vakit darlığından ancak 5 ya da 6 arkadaşımızı ziyaret edeceklerdir.
Cevap geldi mi efendim?
Hayır, biz başvuru yaptık, cevap bekliyoruz. Peki, teşekkür ederiz arkadaşlar.